Herkese selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin dolar paritesi önümde açık. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hemen bunu peşin peşin <laughs> söyleyeyim size. Şuradaki düşen trendin bir düzeltmesini bekliyordum zaten. Hani bir önceki videomda da görebilirsiniz. Burada önemli olan seviye şu an için 114.000 dolar seviyesi. Şayet burayı yukarı yönlü kırar ise diğer seviyeleri 0.608, 0.786 gibi yukarı yönlü devam edebilir. Ancak şu anki düşüşün, yani şunun düzeltmesinin bozulabilmesi için 126 doların yukarı yön, yani bir önceki ATH seviyesinin yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte yeniden bir boğa sezonu yaşanabilir. Ancak şu an 4 saatlik grafikte gördüğüm kadarıyla zaten Balansiyum'da aşırı satım bölgesine doğru bir yükselme, bir atraksiyon var. Şayet şu an içinde 111.212 dolar aşağı yönlü kırmasıyla birlikte, Tradius'taki kırmasıyla birlikte yeniden bir ayı piyasası görebiliriz dostlar. Buradaki düzeltmeyi takip edeceğiz. Yarın yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.